Eve gidelim mi? Kendi evimize. Bizim güzel evimize.
Ben inanıyorum. Vansh abim Riddhima yengemi alıp buraya gelecek.
Siyah.
Bekle. İşani, ne bekliyorsun? Onlar için karşılama töreni yapsana.
Lütfen sakın benden böyle gereksiz şeyler bekleme.
O zaman ben yaparım. Babaanne.
Riddhima, bu ailenin sana yaptıklarından dolayı gerçekten üzgünüm. Sen bizleri affet kızım. Şimdi seni kabul etmek için karşılama töreni yapacağım. Hadi gel.
Yanlış anladığım çok şey oldu. Bu Riddhima ile benim arama aşılmaz bir duvar çekti. Ama sevginin olduğu yerde kırgınlık da olur. Ben Riddhima'yı çok sevdim. Onu fazlasıyla incittim. Aramızdaki yanlış anlamaları çözdük. Artık Riddhima ile yeni bir başlangıç ve yeni bir ilişki kurmak istiyorum. Sadece desteğinize ihtiyacım var. Hepiniz olanları unutun gitsin. Şimdi Riddhima'yı karım olarak kabul edin.
Önce senin hayır duanı alalım. Duana ihtiyacımız var.
Her zaman mutlu olun. <laughs> Dualarım hep sizinle çocuklar. <laughs> Ama Riddhima, ben çok günah işledim. Oğlum Vanş'a kanıp senden şüphelendim. Ama yine de Tanrı'nın her şeyi düzelteceğine dair içimde güçlü bir his vardı. İşte bak, Tanrı her şeyi yoluna koydu canım.
Babaanne, dualarının her zaman benimle olacağını çok iyi biliyorum. Bu da ispatı. Duaların sayesinde tekrar kavuştuk.
Yenge, kendinize ve birbirinize ve de bana bir söz verin bakalım. Birbirinizi asla bırakmayacaksınız.
Dinle. Neden bekliyorsun? Artık ben geldiğime göre bu evden gidebilirsin Ahana.
Şu ana kadar bana yaptıklarınızı asla unutmayacağım. Özellikle de sen unutma Vansh. Henüz bu iş kapanmadı. Kendi işin için beni hep kullandın Vansh. Bir fırsatını bulduğumda bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim.
Hadi böyle güzel bir günde sizi bir araya getiren Yüce Tanrı'ya dua ederek teşekkür edin.
Riddhima, Ahana'yı karım olarak göstermek intikamın bir parçasıydı canım. Ve bütün aileyi buna dahil etmiştim. Çok iyi biliyorum. Sana çok yanlış yaptım. Bunun için senden özür dilerim. Asla değişmeyen ve asla değişmeyecek bir gerçek var. Bayan Vansh Raisinghani'ye olma hakkı sadece sana ait. Ve karım Riddhima Vansh Raisinghani'ye.
Benim adıma alnına sindur sürme hakkına sadece sen sahipsin. Söz veriyorum Riddhima. Binlerce fırtına çıksa da güvenim kırılmayacak. Aramızdaki bağ asla kopmayacak.
Bir araya geldiğiniz için yarın bir tören yapalım.
Efendim, size bir paket geldi. Kurye paketi sadece size vereceğini söyledi.
Tamam.
Oğlum sadece paketi almaya gidiyor, evden bir yere gitmiyor.
Vansh abi, dışarıdan gören biri senin yeni evlendiğini zanneder. Bırak yengemi de gitsin.
Onu zor ikna ettim. Onu buraya çok zor getirdim.
Hemen geliyorum. Bunu kim gönderdi? Teşekkür ederim.
Bu eve ve Vansh'ın hayatına geri döndün. Ama bu paket hayatında o kadar sorun çıkaracak ki o cevaplar ne sende olacak ne de Vansh'ta. Senin ve Vansh'ın aşkını mahvetmenin tek yolu bu. İkiniz birbirinizin en büyük düşmanı olacak.
Vansh!
Paspası oraya koyana teşekkür borçluyum. Paspas sayesinde karıma yaklaşabildim.
Öyle mi? Peki o zaman bu odayı kilitlemeliyim.
Neden?
Ahana burada kaldı ya.
<clears throat> Evet, haklısın. Sahte bile olsa o benim karımdı. İnanılmaz güzel bir kadındı. Evet, Ahana karımdı. Benim odama da geldi. Bunları seni kıskandırmak için yaptım. Bana yaklaşmasına izin vermedim. Veremezdim. Burada uyumadı canım. Ahana'ya sadece sana ait olan hiçbir hakkı vermedim.
Yine de korkuyorum Vansh. Ben Ahana'nın yapacaklarından çok korkuyorum. Seni kaybedemem. Bu gece birbirimize bir söz verelim.
Evet.
Ne olursa olsun aşkımıza zarar gelmesine izin vermeyeceğiz.
Anlaştık.
Ah, bekle. Bana gelen kutuyu açmayı unuttum. Vansh! Bunlar da ne? Vansh, bir saniye. Bunlar benim eski eşyalarım, benim. Sanırım yetimhane müdürü bütün eşyalarımı gönderdi. Şuna bak. Bunlara baksana. Küçükken yazdığım mektuplar. Her zaman aileme mektup yazardım. Ne zaman ailemi özleyecek olsam onlara mektup yazardım. Sürekli yazardım. Özlediğimi söylerdim.
Harika. Çok mektup var. Bu bir madalyon.
Bunu küçükken bile takardım. Diğer yarısının nerede olduğunu öğrenemedim Vansh. Bende sadece yarısı var. Biliyor musun? Yaşarken ne olursa olsun ailemle tanışmak istiyorum. Onlara beni neden bıraktıklarını sormak istiyorum Vansh. Bunu küçük çocuklara neden yaparlar? Onlara en çok ihtiyacım olduğunda beni yetimhaneye bırakıp gittiler. Tek başıma.
Aa, hayır, Riddhima. Üzülmeni yasaklıyorum. Sakın ağlama. Olması gerekenler oluyor canım. Birisi demişti ki, eğer aklındaki sorulara cevap bulamıyorsan o soruları çöpe at gitsin. Sen de çöpe atacak mısın?
Hı hı.
Tamam, hadi gülümse artık.
Gülümsüyorum işte.
Bu madalyonu kim gönderebilir?
Getirdim babaanne.
Onu pedere ver. Bu kitabı Vansh'ın annesi getirmişti Peder Bey. Töreni o kitaptan yapabilir misiniz?
Elbette.
Yaşayıp görelim. Riddhima ve Vansh'ın hayatında çok büyük değişiklikler olacak.
Güzel Mitila şehrinde yağış olmadığı için her yerde kaos çıkmıştı. Oradaki bilgeler Mitila'nın kralı Janaka'nın yanına gidip saygılarını sunmak istediler. Mitila kralı Janaka bunu yaparken birden bastonuna bir şey çarptı. Orayı kazınca yerden bir çömlek çıktı. Oradakiler çok şaşırdı. Çünkü çömlekte küçük güzel bir kız vardı. O yağmurlu soğuk gecede o masum bebeğin ailesi onu bırakıp gitmişlerdi. Ve o güzel küçük kız çocuğuna koparıldığı ailesinden sadece bir iz kalmıştı. Üzerinde işaret olan bir madalyon. Diğer yarısı annenin boynunda kaldı.
Bu peder ne anlatıp duruyor?
O güzel küçük kız ailesinin sırrının etrafında olduğundan haberi bile yoktu. Bu kitapta neler yazıyor böyle? O güzel küçük kızın adı Riddhima.
Peder sen ne saçmalıyorsun? O nasıl kitap?
Efendim lütfen bağışlayın beni. Tüm dikkatimi kitaba verdim. Bu kitapta yazanları okuyordum.
Gerçekten ismim burada yazıyor. Burada işaret olan madalyondan bahsediliyor Vansh. Belli ki biri hayatımın bilmediğim tarafını öğrenmemi istiyor.
Bu saçma Riddhima. Bahsedilen sen olmayabilirsin. Sanırım biri bizimle oyun oynuyor Riddhima. Sakın buna inanma.
Vansh, hayır.
Bu kağıdı kitabın içine kim koydu? Bu babaannemin odasındaydı.
Eğer işler istediğim gibi gitmezse ben de oyunun kaderini değiştiririm. Riddhima, söz veriyorum. Bu senin için çok ilginç bir hikaye olacak canım. Beni öyle arkanda bırakıp gidemezsin. Bunun bir cezası olmalı, öyle değil mi Riddhima?
Bu eski kitabın içinden çıktı Vansh. Gerçeklik payı olmalı. Çocukluğumdan beri bunu takıyorum. Diğer yarısının nerede olduğunu bilmiyorum. Bu madalyonun diğer yarısı burada yazdığına göre annemde olmalı Vansh. Bunda gerçeklik payı olmalı. Bütün sorularımın cevabını, evet sorularımın cevabını ve...
Biraz rahatla. Gerçek neyse onu mutlaka bulacağız. Öyle değil mi?
Evet.
Ama bu birinin aptalca bir şakası da olabilir abi. Peder Bey, lütfen siz okumaya devam edin.
Elbette hanımefendi. O küçük kızı kucağına aldıktan sonra şaşırdı. Küçük kız ağlamıyordu. Ve o bebeği Tanrı'nın bir isteği olarak düşünüp küçük kızı evladı kabul etti. O bebeği büyütme kararı aldı.
O yazı kitabın içindeydi. Koyan kişi bu kitabı okuyacağımızı biliyor muydu? Her kimse ailemin hikayesini biliyor. Ama nasıl? Bunu kimin bildiğini bulmak zorundayım. Kafam iyice karıştı. Ailem beni kendi rızasıyla bırakmadı mı? Ve benim ailemin sırrı etrafımda dolanıyor.
Tören burada bitti.
Sence bu hikaye doğru mu?
Kitabın içine o kağıdı koyan kişiyi çabuk öğren ve onu benim karşıma getir.
Vansh nereye gitti?
Bilmiyorum yenge, üzgünüm.
İkramı bile almadı. Senin odana bastonla giren bendim. Seni korumak istedim. Sadece senin dikkatini çekmek istedim. Kitabın içine o kağıdı koyan da bendim. Bu asla bir şaka değil Riddhima. Bu hikayenin her kelimesi doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.